Ya oğlum dünyaya döndüm dolaştım. Niye hiçbir yerde köy yok ya? Aha! Tam söylediğimde köy buldum. Vay be, bu oyun beni duyuyor. Keşke başka bir şey isteseymişim. Baksanıza köyde çok güzel duruyor. Baksanıza bebek köy. Ah be, senin yerine olmak isterdim. Bu güzel bir köye benziyor. Buradan lootlanabiliriz. Baksanıza adamlar heykel falan da yapmış. Çok iyi. Güzel bir yaşayacağımız bir ev arayalım. Aa, müze falan da yapmışlar. Baksanıza. Çok güzel. Bu ne peki, anlayamadım ben bunu. Şu evlere gidelim, büyük evlere bakalım. Baksanıza köyün muhtarı ne biçim yapmış oğlum burayı. Muhtar! Köye bak bir ya. Muhtar. Muhtar bu evde mi? Muhtar neredesin? Muhtarın evi nerede? Köy ne kadar güzel, zengin görünüyor. Görünümü zengin. Müzesi falan var köyün. Ama köye şey olmuyor işte. Neyse, keşfedelim buraları. Baksanıza. Aa, orada bir tabela var. Baksanıza. Su lanetlidir, suya girmeyiniz. Hadi canım. Ben de yedim. Hadi. Lanetliymiş arkadaşlar. Evet, suya girmeyeceğiz. Burada Allah, kafam döndü. O ne ya? Köylülere baksanıza neler neler yapmışlar. Neler neler. Vay vay. Köylüler. Benden zenginler. Hadi muhtarın evini aramaya devam o zaman. E, orada uzanan ne ya öyle? Değişik. Ne kadar cool bir köy ya. Of. Keşke benim de böyle bir köyüm olsa. Aha muhtar. Muhtar. Bize muhtar, bana bir ev ayarlar mısın şuradan böyle güzel kalitelisinden böyle?
Evin deniz kıyısında.
Neresi? Hangi numara peki?
Orada bir yerlerde mekene bileyim.
Sen ne biçim muhtarsın amına koyayım? Bu ne ya? Hiçbir şey bilmiyorsun. Hadi gidelim bakalım ne varmış ne yokmuş. Obsidiyenden olan şey ne? Oraya bir gidelim hemen. Baksanıza. Obsidiyenden merdiven bile yapmışlar adamlar. O tür bir zenginlik var bunlarda. Evet, burada bir şalter buldum. Çekmeli miyiz? Çekelim. Muhtardan izin almadan çekiyorum şalteri. Allah. Allah. Oha, T N T atıyor. Çok güzel. Vay be, adamlar tarıt bile yapmış. Hala atıyor. Eyvah. Muhtar kapatır bunu, neyse. Evet arkadaşlar, evime geldim bak. Evim burasıymış. Çok güzel bir evim var gerçekten. Yok, burası benim evim değil. O zaman diğer karşı taraf benim evim. Şu lanetli suya girmeden. Hiçbir şey göremiyorum suya girince. Çok lanetli gerçekten. Şu lanetli suya girmeden şu eve gitmeliyim. Beni de tam denizin ortasına koymuşlar. Sanki vatan hainiyiz. Evet. Küçücük bir evimiz var. Şurada bari oturayım, telefonla oynayayım ya. Öf hayat. Otur. Oğlum internet yok. Vay, muhtara sormam lazım. Neden internet yok? Burada modem var ama internet yok. Kardeşim. Muhtar neredeydin?
Neredeydin? Muhtar kardeşim, bu köyde niye bir modem yok da internet var biliyor musun kardeşim?
Bu internet meselesi, reaktörden kaynaklı, o reaktöre gidip tamir etmeyi cesaret edebilen kimse olmadı. Gidebilirsen git, istersen inşallah tamir edebilirsin.
Bana reaktör reaktör dediler. Reaktör nerede kardeşim? İki saattir evi arıyorum. Aa, bu eve bir bakmadım. Aha. Bir dakika, evin üstünde bir şey gördüm sanki. Orada ne yazıyor? Şöyle zoom. Reaktör alt katta, e, orada random atmış sevgili müteahhit. Şey Allah! Evet, reaktörü bulmuş durumdayız. Reaktör çok tehlikeli duruyor. Şimdi bu reaktörü nasıl şey yapacağım muhtar? Şimdi burada bir şalterimiz var. Evet, bu şalteri çekmeliyim. Çekmeli miyim? Reaktöre bakabiliyor muyum şöyle yakından? Baksanıza reaktör. Reaktör çok güzel duruyor yalnız ya. Reaktöre elektriği böyle buradan sağdan soldan aşağıdan yukarıdan bağlamışlar. Şimdi reaktörün şeyini e, basıyorum. Hazır mısınız? Bu reaktörü aktif edecek şey. E, galiba bir şeyler ters gitti arkadaşlar. Allah!